Faul var, faul var. Muslera çok net faul var. Çok net faul var, çok net. Faul var abi, net faul var. Amına kodumun içini sikeyim ben. Ananı lan. on kişiyle oynuyorlar be, on kişiyle oynuyorlar be.
Çınar.
Deli gibi bir şey oldum senin uğruna. Ruhum senin ama aklımı bana bırak. Şu kısacık ömrü adamışım yoluna. Sana tutku deme buna, aşk bu Galatasaray. Deli gibi bir şey oldum senin uğruna. Ruhum senin ama aklımı bana bırak. Şu kısacık ömrü adamışım yoluna. Sana tutku deme buna, aşk bu Galatasaray. Deli gibi bir şey oldum senin uğruna. Ruhum senin ama aklımı bana bırak. Şu kısacık ömrü adamışım yoluna. Sana tutku deme buna, aşk bu Galatasaray. Deli gibi bir şey oldum senin uğruna. Ruhum senin ama aklımı bana bırak. Şu kısacık ömrü adamışım yoluna. Sana Tutku deme buna aşk bu Galatasaray. Deli gibi bir şey oldum senin uğruna. Ruhum senin ama aklımı bana bırak. Şu kısacık ömrü adamışım yoluna. Sana tutku deme buna aşk bu Galatasaray.
Evet, ADANMİSLAR.
üç puanı tüm liglerin rekorunu kırmıyor muyuz? Juventus'unki yüz bir değil mi?
yüz beş.
yüz beş mi? E, ikisini alsaydık kırıyorduk.
Evet ADANMİSLAR. Herkese selam olsun. Çok gerginiz. İnanılmaz gerginiz. İş buralara kadar geldi.
Çok da olsun.
Çok uyardık. Çok rağbete giriyoruz dedik. Bizim dememizden olmadı. Son doksan dakika, artık bunun dönüşü yok. Allah bizi utandırmasın.
Her şey bu son dakika.
Allah mübarek olsun. Koşalım. Sadece koşalım. Ben canlı seyrettim Fenerbahçe'ni. Biz koşmadık. Biz mücadele etmedik. Hak ettik.
İstemedik.
Onu unuttuk, bitti. O olay geçti gitti artık. Hiç umurumda bile değil. Aklıma bile gelmez. Bir sene de geçse. Allah'ın izniyle lütfen ilk yarıdan şu fişi çekelim. Çünkü bu gerginlik bizim ömrümüzden ömür aldı. Haftalardır bitsin bitsin diye biz kendimizi yırttık, biliyorduk çünkü. İddiası, yayıncı kuruluşu son haftayı istiyorlar çünkü. Böyle olmasını istiyorlardı. Bilakis de öyle oldu. Allah'ım hayırlısını nasip et.
Utandırmasın.
Çok gerginiz.
Hoca çal artık düdüğü. Hadi hoca.
Eş zamanlı bekliyorum kanka.
Ya
Maçlar bir tık
Bismillahirrahmanirrahim. Evet ya ses çok kısık kaldı.
Ya.
Oğlum sen niye oradan top aldın da buralara kadar geldin ya?
Faul ver.
Faul o.
Lan ne? O ne oğlum? Dur dur dur.
Berkan!
İyi vermiş lan.
Durun oğlum.
Offside'da, offside'da o.
Abi ne offside'ı, nereden geliyor Kerem ya?
Ne olsak nereden geldi Kerem lan?
Kötü verdi gördüm de iyi vermiş.
Onu atmadı bence, o topu oraya gitti.
Evet.
Kime atacak? Icardi'ye mi atacak?
He.
Neyse. Şeyler deniyorlar.
Atsa daha iyi giderdi o top çünkü.
Bu kapalı takımlara bunları yapacağım. Başka yapacak bir şey yok.
Evet.
Alıyoruz, dönüyoruz.
Şöyle yapalım şimdi.
Yırtıl.
Neye bakacak Fener'in maçına amına koyayım.
Ya sikerim.
Yok merak etme.
At araya!
Vur lan! Kimse
İçeride
Abi
yok.
kimse yok.
içeride niye kimse yok?
Lan oğlum golü kim açacak amına koyayım, herkes önde lan.
Icardi çıkma dışarıya oğlum.
Kön ceza sahasına gönderdi.
Aldın lan.
Baba lan!
Aldın lan.
Ananı sikeyim.
Peki.
Icardi uyuyorsun ha.
Ananı sikeyim ya. Aldı da.
Uyuyorsun ha.
Ya arkadan.
Lan baba çok rahat aldım topu lan.
Arkadan geldi ya.
Uyuyorsun ha.
Lan yok anca ya.
Amına koyayım be.
Anca ya.
Yok
Abdülay iyi
Amına koyayım be.
abi ya, tekte bırakabilmeli ya.
almış ya. Vursa mıydı direkt?
Vurur abi ya.
Vururdu
Vallahi
Göğsüne vurabilirdi de.
ya.
Icardi'den adam vurur onu ya.
Sekmesini beklemeyecekti
İyi başladık, iyi başladık
Hadi Konya.
ya.
beyler, hadi beyler. Bunlar paslar falan iyi de.
Müdahale de yapsa penaltı da amına.
Abdül vur kafayı oğlum. Çok iyi orta. Vurdu Abdül.
Gol! Ananı sikeyim!
Direğini sikeyim!
Vur!
Direğini sikeyim!
Şu kafaları sok içeri artık.
Hocam faul hocam. Abdülkerim bu da.
Hocam hocam.
Söyledim Abdülkerim ya.
Abdüş bomboş çıktı be de ya.
Şu kafaları içeri vur artık.
Dedim ya.
Çok güzel Abdül. Hiçbir şey yok.
Hadi lan. Verdi.
Çok kötü vurdu. Çok kötü vurdu.
Ya!
Faul verdi, faul faul.
Bunu...
Hadi lan.
Çok güzel pas lan. Vur.
Of!
Ananı sikeyim be. Bravo Kerem, bravo. Haydi oğlum, güzel, haydi oğlum.
Geliyor geliyor.
Hatay bir sıfır, diğer maçlarda gol yok.
Haydi oğlum, haydi.
Tamam, canlı
İyi bırakma.
Anlık.
puan durumuna gir.
Evet giriyorum şu an.
İyi bırakma ya. Abi bu şekilde Konya zaten bir puan olduğu için otomatikman ligde.
Bu puan durumunda Ankara Gücü düşer.
Yenemedi hiç.
Evet.
Hat şeyin bir puanını sil, Konya'nın bir puanını sil.
Yenerse Ankara Gücü'ne üç ekle.
kırk birde Konya, Hatay, Konya, Kara, Ankara Gücü hepsi kırk bir oluyor o zaman.
Ya dur sikerim, Ankara bir puan sildim.
O zaman dörtlü avaraja falan bakılıyor işte, bir şeyler oluyor.
Kardeş Trabzon yenilmediği sürece bunlar yeniliyor galiba ya.
Aynen, Trabzon yenilmediği sürece bunlar şey oluyor. Ankara Gücü puan al, üç puan alması lazım direkt.
Hmm.
Icardi boşa çıktı. Icardi boşa çıktı.
Helal çok boşa çıktı lan.
Oh.
Siktim git orada kullan.
İyi uyutuyorlar, iyi soğutuyorlar.
Hakem aynı yere koydu.
Bak yine aynı yere koydu.
Amına koyayım sen hakem diye ben.
Daha ilerisine koydu.
Dördüncü hakem.
Orospu çocuğu.
Neyse ya. O.
Geriden geldi.
Abdül nasıl vurduruyorsun onu ya?
Kendi vurdu oğlum Abdül.
Abdül vurdu, diğeri mi vurdu? Niye böyle oynuyoruz biz?
Hadi Barış lan.
Konfeti işimize yaradı.
Yürü oğlum be!
Helal lan sana.
Yürü lan! Al!
Lan vurun lan.
Çok götüne girdin Kerem. Çok götüne götüne girdin Icardi'nin.
Niye bu kadar dip dibe giriyorsunuz ya?
Arkada Barış niye yattı?
Penaltı bekliyor. Dur orada.
Arkada Barış niye yattı?
Var mı müdahale acaba?
Orada taç bekliyor. Sen göt korkusuna taş diyorsan penaltı var orada orospu çocuğu.
Aa dur bakayım. Aha suratına da bir şey geldi.
Kes.
Sen orada taş diyorsan penaltı var orada orospu çocuğu.
Çok pis tutuyor ha.
Baba.
Çakmak geliyor.
Bir şey yok.
Orada da
Hiçbir şey yok.
Ya onun işte korkusuna gitti geldi siktir.
hiçbir şey yok. Devam et. Barış'a ne oldu? Bir şey olmamış.
Dur hele belki.
Bunu çok pis tutuyor ya.
Oo!
Vermeyecek.
Vermez, vermez.
Lan basmış ya.
Basmaya da bak şöyle inmiş aşağı.
İnmiş
Sıyırarak,
Böyle inmiş.
inmiş buradan silmiş ya.
Vermez
sıyırarak inmiş.
Hmm, çok ağır o.
orospu çocuğu.
Sıyırarak inmiş, vermez.
Çok ağır o.
Net penaltı.
Kalkma kalkma.
Şöyle sıyırmış.
Kalkma kalkma.
Net penaltı.
Aferin, iyi yapıyor.
Şöyle sıyırmış.
İyi yapıyor. İyi yapıyor. Kalkma. Kalkma oğlum.
Net penaltı.
Sağlık ekibine.
Var hakemi nereli bugünkü?
Ne bileyim, net penaltı.
Hollanda mı?
Net penaltı.
Sıyırarak inmiş ya.
Kullandı.
Oo penaltı ya.
Böyle bir
Çevirirken yerde kaldı. Karar devamdı. Kerem topukla.
Hoca penaltı, vallahi penaltı.
Çok kötü açıdan da.
Bu açı değil, bir önceki
Bu açı değil, her şey belli ya indirdiği.
Bu da
Lan net
Va penaltı abi ya.
Ya.
Penaltı ya.
Nasıl verilmedi ya?
Buna ben bile veririm ya.
Gidiyor gidiyor, vara gidiyor. Vara gidiyor.
Dur bekle. Daha.
Vallahi vara gidiyor.
Dur daha gösterecek. Taç verdi.
Ananı bacını sikeyim seni.
Taç atışını gösterdi.
Taç verdi vallahi.
Aa. Penaltı başka nasıl olacak diyor. Hocam diyor.
Davinson. Atak yönü değişiyor. Sarı kırmızılarda.
Ananı sikim daha ber Barış'ın üstünde konfeti var.
Etemi'yle Guilherme karşıladı. Abdülkerim yine hücumda.
Gir içeri ya.
Abdülkerim kendi gitti.
Çok iyi olur.
Güzel.
Bıraktı.
Köln güzel açtı.
İyi iyi.
Sekti. Yine önünde kaldı.
Geldi geldi vurdu.
Gol! Gol amına koyayım gol! Gol! Gol ananı sikeyim gol!
Bu kadar.
Şampiyonluk yolunda yirmi dördüncü gol. Mauro Icardi.
Gol gol.
Bravo baba bravo. Bir şey yok değil mi? Bir şey yok değil mi?
Yok yok.
Hiçbir şey yok değil mi? Hiçbir şey yok değil mi?
Bu
Geriden çıktı.
Geriden çıktı abi.
temiz, bu temiz.
Geriden çıktı, geriden çıktı, geriden.
Bu da temiz, bu da temiz.
Gol be!
Allah! Vuruşa bak, golcü bu işte ya.
Gol be!
Vuruşa bakın vuruşa. Vuruşa bakın, vuruşa bakın.
Aslanım benim. Aslanım benim. Şükürler olsun.
Çok rahatız babana.
Çok şükür ya Rabbi.
Çok rahatız.
Çok şükür ya Rabbi.
<laughs>
Aslanım benim. Çok şükür.
Değil abi. Belli olsun.
Konya düşüyor.
Anasının amına düşsün ya. Benim umurumda değil
Su orospu çocukları.
Değil mi?
ya da düşmesin. Yürü oğlum.
Hadi abi bir tane daha
Yürü lan.
Değil abi vallahi sikimde değil.
Yürü.
Ben iki üçü atayım da.
Aferin. Aferin.
Bir o.
Aç ortanı, vur kafayı. Vur kafayı.
Vur lan! Aa!
O ne amına kodumun çocuğu adama.
Nasıl vurdu orospu çocuğu
Perdeleme
O nasıl vuruş lan?
ya?
Perdeleme yaptı, di, dir, dürttü hemen.
İki oldu.
iki oldu evet doğru. iki oldu.
Oğlum böyle per böyle perde var mı? Bir bak bakayım perdeye bak.
Şöyle dürt, şöyle dürttü hemen hemen.
Golcüsü, taraftarların sevgilisi.
Bak, dürttü hemen gördün
Piçe bak
Bu ne amına
mü?
ya.
koyayım ya?
Dürttü hemen.
Golünü attı.
Kötü ortaydı.
Kritik maçta, hayati maçta Galatasaray'da
Aferin Köy.
Aslansın.
Konya'da.
Aslansın.
Sakin beyler.
Hadi abi.
Sakin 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 sakin.
Yormadan devam.
Hadi.
Aferin aferin olsun.
Bozacaklar artık, dur düzenlerini iki üç yapacağız.
Sakin ol, sen girme istersen fark girme.
Aynen.
Şey görünüyor. Bu sonuçlarla
Neyse sikimde değil abi.
Abi önemli değil. Öyle de böyle gene gol oynayacak şu anda bunlar.
Bize ne ya?
Şampiyon olarak da kim düşüyorsa düşsün ya.
Ya bana ne amına koyayım ya.
Hiç umurumda değil.
Babamın oğlu mu ya?
Ver lan Icardi.
Atma ya.
Atma kardeşim, uzat.
Ha şimdi oldu.
Hadi lan.
Şimdi oldu.
Ha.
Onu geç lan.
Geç lan, bir tane adam geç lan.
Geçer geçer.
Kerem geldi lan.
Çok iyi orta.
İyi kesti ha.
İyi kesti.
Vurdu Barış.
Gol verme sikerim ananı.
Vur lan.
Lan lan vur. Ananı sikeyim.
Allah kahretsin ya.
Ne yaptın lan?
Aferin lan. Aferin. Başka türlü yapamazsın.
Niye birbirimize çok giriyoruz anlamadım.
Otur lan al.
Kaan kademe yap oğlum. Kademem boş. Sanchez tek top.
Tek kafa.
Sanchez tek top. O ne?
Faul
Sarı ver oğlum
Sarı.
yapma ya, yapma.
Sanchez'e sarı ver.
Sarı.
Bir pozisyonda sen sarı görüyorsan işin sıkıntı senin.
Tabii canım. Tek pozisyonda sarı gördüm.
Ben sevmiyorum bunun bu oyunu.
Abdullah aynı şeyi yapıyor.
Amına koydum ayıktı onu.
Orospu çocuğu. Topa gitmiyor. Habire Icardi'ye vuruyor amına koyayım.
Gene düştü. Gene düştü.
Al lan. Ende ama piç.
Orada konfeti var, o yüzden gidemedi.
Aferin.
Olsun oğlum olsun, topu al.
Aferin.
Atırlar ha, neler at.
Gol. Gol sarı kart.
Sarı sarı!
Sarı kart amına koyayım seni daha.
Ver sarıyı orada! Ver sarıyı ona!
Koşamıyor bile amına soktu bu çocuğu.
Ver sarıyı ona! Neyse gerek yok.
İyi iyi iyi, bunları yapması lazım ya.
Gerek yokmuş, boş ver. Bu dursunlar.
Gol.
İkinci pozisyon,
He ya
Kim ne ya?
ikinci pozisyonu,
ikinci pozisyon gol.
Sarı kart amına koydum.
ikinci pozisyona verir sarıyı.
Sarı kart yani.
Bu dursunlar.
Denge ayarla.
Atıyorlar ama beyninizi sikeyim sizin ben. Atın atın.
Atın, daha çok atın. Aşağıda daha çok atarsınız.
Yok ya. Yok ya.
Kaan da
Aferin lan.
Aferin bu kadar ya. Siktir oradan amına kodu.
Faul verdi.
Allah belanı versin
Tertemiz top attı adam.
Bu nasıl faul
Orospunun
Ya bu ne
ya?
çocuğu ya.
faul amına koyayım ya.
Bu nasıl faul ya?
Orospunun çocuğusun sen ya. Şuna neyine faul verdin ya? Ya bir siktir git hadi ya.
Bu nasıl faul ya?
Oo amına kodumun oğlu.
Kaan.
Aferin Berkan, bu Kaan bu.
Çok güzel.
Bravo Berkan. Aferin oğlum.
Harikasın be.
Aferin oğlum. Aferin.
Güzel yerden duran top.
Hadi bir gol daha.
Koşuyorsun oğlum, koşuyorsun, top istiyorsun. Lazım ya. Topa isten bu.
Harika. Harika.
O benim gibi artist artist bana atma, sen koş sen git.
Kaçıyor he. Oradan oraya kaçıyor, top almak için.
Yürüyüşünü sikeyim ben de yürüyüşünü.
Vallahi ben çok ben çok çok soğudum ondan ya.
Saklanır ya.
Yürüyüşünü sikeyim ben de.
Bize gol attı diye bize yazanlara deli oluyordum zaten amına.
Konfeti çekildi.
Konfeti sekizlik de yoktu ya.
Icardi'nin pozisyon oldu şeyin.
Barış yattı ya.
Barış
Abi Ve Abdülkerim'in beş altı tane böyle kötü topu var.
Baba bu ne? He ya.
Çok alakasız şekilde. Kardeşim gerek yok. Gerek yok. Gerek yok. Nelson oyun kuramıyormuş. Bu kuruyor mu ki amına koyayım? Bu oyun yani gerek yok burada ya.
Amına koyayım. E, sikeyim tamam hocan demek ki bunu söylemiş iki tane stoperine. Diyemiyor mu atma diye.
Oyun oyun kuracak adam otuz metre kırk metre top atmaz ki.
Demek ki istediği bu. Tamam hocan da uyarır. İkinciden sonra üçüncü atma der.
Atıyor sabahtan beri beş tane attı amına koyayım.
Tamam demek ki o izin veriyor amına koyayım.
Hoca istiyor işte abi bunu, hoca istiyor.
Ya atamıyorsak biraz bekleyecek, sağa sol yapacaksın. Skoru da buldun. Aferin.
Aferin aslanım.
Aferin. Aferin. Aferin.
Sarı kart gösteren daha ya bir sarı kart çak.
Endam'ın sarısı var, ver sarıyı.
Topa mı vurdu? Ne oldu?
Endam'ın sarısı var.
Verdi mi? Ne yaptı?
Aferin, verdi. Hakem üstüne yürüdü ya.
Hakeme koştu.
Ha ben görmedim.
Hakem üstüne yürüdü ya.
Aferin.
Çok güzel.
İyi top lan.
Çok güzel lan.
Çok güzel lan.
Aldın mı lan?
Aldı abi.
Harikasın. Çarptın.
Korner.
Helal sana
Çok güzel lan.
Sana gol.
be.
Adam.
Berkan'ım sana bravo Berkan.
Helal sana be.
Bravo sana.
Harikasın.
Kendi de bilemedi ne yapacağını şaşırdı.
O da ne yapacağını bilemedi işte.
Hadi oğlum be. İlk yarı.
Yağmur yağıyor.
Yağmur başladı.
Yağmur başladı.
Gece o, afet uyarısı verdiler Konya'da. Çok iyi top.
Atla bitsin. Aa!
Aa!
Nasıl dışarı çıktı o?
Davinson Sanchez. Hava toplarında, kafa vuruşlarında çok etkili.
Nasıl oldu lan o? Dışarı atmak daha zor ha.
Oo.
Ananı bacını.
Kanka vallahi dışarı atmak daha zor ya.
Kafa hiç dönmemiş, hiç dönmemiş.
Aa! Dimdik yükselmiş sadece.
İnsan biraz çevirmez mi lan boynunu?
Dimdik yükselmiş.
Çok çok sert geldi. Gerçekten başım bile ağrıdı herif vurduktan sonra.
Aldım.
Aferin.
Çok güzel bastın.
Aferin. Ne var lan?
Offside, offside, offside.
Offside offside çarptı.
Bu arada bayrak. Mertens.
Güzel.
Yine güzel.
Güzel!
Ananı sikeyim yeter amına koyayım ya.
Güzel!
Siktir amına koyduğumun herifi.
Amına koydum beraber çekiyoruz işte.
Yavşak.
Müthiş bir vole.
Siktir. Bu Ceb
Oo.
Aha, aha.
Cebrail mi o?
Dur dur. Kimikse kim? Gol geldi lan.
Hadi lan.
Offside, offside yok muydu?
Berkan bıraktı Kerem.
Aferin!
Daha nasıl pas, pas atsın?
Icardi'nin golü var.
Of.
Galatasaray
İlk yarı bir sıfır öndeyiz.
Olacak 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 olacak.
İyiyiz. Ama hala çok gerginiz. Bitsin istiyoruz artık ya. Bu lig bitsin artık ya.
Maç bitmeden rahatlayalım valla.
Lan sana ne oldu oğlum? Ne oldu lan?
Çek abi şeyi çek ya. Gidip gidip geliyor. Icardi bir sıfır öndeyiz.
Fener üç demiş, Başakşehir dört demiş, Kasımpaşa bir, Antep yeniyor, Ankara Gücü yeniyor, Hatay yeniyor.
İki tane de net pozisyonumuz var. Olmadı. Kontrollü oyuna devam. İki atıp rahatlamamız lazım.
İşte yapamıyoruz işte onu. Şöyle topu tutamıyoruz.
Lan basın da gidin amına koyduğumun topunu ya. Bitti ya bu ya.
Ha?
Bu işte. Çıkmaz çıkmaz tutar onu.
Yüz bin sefer tutar, yüz bin sefer tutar Kerem onu.
Kaygan ya ondan korkuyorum. Çok güzel adam kaydı.
Oradan Kerem onu yüz bin sefer tutar.
Aha dışarı, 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 dışarı veremedi, veremedi.
Gördü lan. Gördü lan. Barış'ı da gördü lan.
Veremedi ya, veremedi, veremedi ya.
Ananı avradını sikeyim ya.
Aynı yere gidiyoruz devamlı ya.
Direkt kafayı kaldırdı lan.
Veremedi ya.
Yok zemin kaygan.
Dur.
Ha?
Şimdi offside yok.
Değil ya.
Yok oğlum yok, ne offside'ı ya.
Değil ya.
Ne offside'ı
Ananı sikeyim ya ya.
Çok kayıyor yerler, çok kötü, yerler çok kötü.
Eee hiç güzel.
Çok güzel lan.
Yağmura güzel.
Lucas Torreira.
Vurdu.
Gol!
Gole bak be!
Gol! Offside yoksa gol ama!
Baba gole bak, ne offside'ı baba, gole bak, ne offside'ı baba.
Ne olsaydı ne?
Barış'ı diyor Barış'ı.
Offside yoksa gol!
Çıktı.
Değil Barış.
Gol offside yoksa!
Ananı
Ya sikerim kağıdını!
Barış olsaydı değil.
Bırak kağıdı!
Nasıl bıraktı?
Yine sahnede.
Lan!
Barış'ın pozisyonu offside değilse bir şey
Değil,
Yok yok,
yok.
değil.
içeride stoper vardı, gömülüydü ya.
Değil abi, değil.
Olmazsın da.
Mauro Icardi.
Ananı sikeyim.
Duble yapıyor.
Değil.
Yok abi yok, bak bak abi çok içeride.
Değil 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 değil. Değil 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 değil.
Yok yok, bozuyor abi.
Değil abi değil.
Vallahi değil.
Bak şu bozuyor, ortadaki bozuyor.
Orta, orta bozur ya.
Vallahi değil, vallahi değil.
Bozuyor bozuyor, gölgeden belli. Kimin gölgesinden belli.
Vallahi değil. İnce ince biraz. Hayır hayır hayır, alakası yok.
Hayır hayır, ne incesi.
Offside yok.
Ne güzel bitirdin baba lan sen.
Of!
Of yapma ya. Gözünü seveyim.
Abi bir adım bir adım geride ya, ben gördüm öyle.
O offside yok, offside yok.
Bence yok ya. Ben ilk başta koşusunu da gördüm geriye. Bence bakmıştır çocuk ya.
Hayır gö gölgeden de belli oluyor, çimin gölgesinden ya. Hiçbir şey yok orada ya.
Offside yok ya.
Bir adım önde ya.
Biter mi?
Nerede? Nerede ananı sikeyim?
Tamam. Artı hikaye ekleyebilirsin. <laughs> Üç tane yemezsek yani.
Bu nasıl gol lan?
Baba bizi cendereden çıkarttı.
Çıkarttın bu cendereden bizi. Çıkarttın bizi bu
Helal sana be.
Hiç gerek yok
cendereden.
Son bir şarkıydı be, helal
baba.
Bravo Torreira be.
be sana.
Baba.
Helal be sana.
Offside hocam.
Ana olsaydı olsaydı. Kalır amına koydum oğlum.
Offside, offside. Al onu baba.
Ama
Olsun.
Offside kaldırdı oğlum, çoktan kaldırdı.
Kaldırdı da.
He.
Kaldırdı da her şey olur.
Yine yine girmemişti.
Her şey olur.
ondan mı acaba?
Doğru söylüyor.
Offside.
Her şey olur.
Gol olsa belki.
Yine çıkart.
Verdim der. Kaldırdı ama kimse durmadı der.
Olsaydı baba.
Offside.
Netmiş. Olsun Muslera.
Kaldırdı.
Yine
Aferin.
Çalmıyor bak orospu çocuğu çalmıyor. Pozisyonu vermiyor.
Aferin Muslera. Aferin oğlum.
Amına kodumun hakemi.
Aferin oğlum.
Ayağın hakemin kaldırmış sen niye çalmıyor dedi.
Aferin oğlum.
Amına oğlum.
Helal sana Muslera. Ona rağmen çıkarttın, helal sana.
Hadi lan Mario.
Mauro Icardi kafayla.
Hadi lan.
Ankara gücü maça dönecek.
Geç. Aa, Ercan abi.
Ankara gücü maça. Dışarı dışarı. Dışarı dışarı.
Geldiler.
Dışarı amına koyayım dışarı ya. Amına koydum topu ya. Dışarı bomboş on sekizin üstü bomboş.
Görmedim daha.
Sayende ben de görmedim abi.
Bir şey de olmamış zaten.
Ver dışarı ver.
Kaan yerden
Sık.
Vur lan sık.
Gol!
Anasını sikeriz babanı. Anasını sikeriz. Anasını sikeriz.
Bu kadar basit. Aslanım.
Seviyorum seni.
Aslanım benim.
Yine aynı sevinç. Bitti amına koyayım. Mamba.
Mamba mentality.
Mamba mental.
Uyku uyumadım, uyku. İstanbul'dan beri uyku. Bir haftadır uyku uyumadım, uyku.
Of of baba lan. Berkan ne zamandır top istiyor. Aferin sana çocuk.
Burada lan.
Aferin.
Aslansın be.
Adam lan.
Hadi ya.
Aferin. Hiçbir önemi yok.
Lan ya.
Hiçbir önemi yok.
Mamba. Oh lan, oh lan. Yeri çıkar abiler ya.
Zaten ya.
Arka arkaya. İki gol Icardi. Şimdi de Berkan.
Geldi be.
Şükür.
Vallahi ya.
Geldi be. Sonuna kadar hak ettik, sonuna kadar hak ettik.
Şükür. Şükür.
Sonuna kadar hak ettik. Sonuna kadar.
Abi sizinkiler evde yok ha.
Bana bir tane daha çakın lan.
Kimse yok sizde.
Mamba mental.
Sonuna kadar hak ettik.
Klimayı açın oğlum ya.
Berkaç yapın ya. Hadi hayat ya.
Evet.
İkinci gol neydi lan? Icardi'nin golü neydi lan?
Galatasaray.
Mertens yine asist yazdı.
Efsane ölmez şekilde Drogba Real Madrid pozisyonu amına koyayım.
Evet. Mer
Bu daha, bu daha bir ilginç ya.
Şampiyonlar Ligi.
Mertens yine asist yazdı.
Alo.
<laughs>
Çok iyiydi.
Allah razı olsun anne.
Çok iyiydi.
Gençler önde.
Ha?
Bir bir değişik.
Amin.
Burada değişik olan adam yok ki.
Amin.
Hadi Kerem lan.
Kerem orada frikikten.
Daha Mustafa abiyleyim anne, maçı izliyorum.
Parmağını yeme lan.
Dövüş var.
Bak bak.
Ne oldu oğlum?
Lan siktir
Tamam anne.
Ne oldu
Tamam
elini ananı
lan?
annem.
siker.
Karşı geçer mi?
Baraj altı.
Hat-trick.
Baba sert vuracak ya.
Hat-trick.
Mauro Icardi.
Ananı sikeyim.
Sikeyim. Nereye gitti lan?
Güzel vurdu ha.
Ah be.
Sapıttın amına koyayım, sapıttın bugün.
Hat-trick yapacaktı. Var hat-trick var yine.
Az daha aşağıda
Of, güzel
Döndüremez.
amına koyayım.
döndürmüş.
Vallahi direkt çat diye girerdi ha.
Kapat o tarafı, kapat o tarafı. Çok güzel.
Aferin Barış.
Adamsın oğlum, adamsın.
Adamsın lan!
Adamsın.
Adamsın!
Helal olsun sana.
Hareket mi çekti?
Helal olsun sana.
Bizim taraftara hareket çekti.
Yok bizim taraftar sağ köşede. Şeye çek.
Yok lan, şey yaptı lan.
Tut.
Öyle yaptı işte de.
Kurtardı mı sizi? He? Teşvik birimleri kurtardı mı sizi ha?
Ankara Gücü.
O ne oldu? Konya ligde mi kalıyor?
Ankara Gücü yedi. O yüzden seviniyorlar.
Yarra. Yarama kadar.
Ankara Gücü gol yedi, o yüzden seviniyorlar.
Ya kim ne bok istesin amına koyayım?
Yok bizim sikimize değil de ligde kalıyor şu an Konya.
Ver M C, M C
Emre'yi de sevmem amına koyayım. Düşerse
Emre düşsün
yolu
sikime kadar.
Emre.
çocuğu.
Bana ne amına koyayım?
Şu an kim düşse, Hatay düşmüş olsa Hatay'ı zaten sevmiyoruz deriz amına.
Ver olsuna M C, olsun.
Emre düşsün Emre.
M C.
Bana ne?
Aldık aldık aldık. Bence Hatay düşsün amına koyayım.
Hadi lan bas lan bir tane daha.
Bu maç dört beş olur mu la?
Bence de.
beş olur mu maçta?
Beş olur, beş olur.
Olur olur.
Geldi geldi.
Icardi baba hat-trick
Beş olur.
Salla içeri!
yaptı.
Ah be.
Aa!
Ya baba dışarı da çıkart.
Bük bük pankartları bük, şunları hazırlıyorum.
Kominasko, Minasko.
Getir sarıyı da tek tek göster.
Ver abi.
Flamingo.
Aa, en güzeli.
En sona sakla onu.
En güzeli, tek düşündüğüm şey.
Al Flamingo.
En sona sakla onu, en sona.
Getir. Aç sun abi.
Het, Hat-trick Kinko.
Tut abisi.
Eyvah gol.
En sona sakla, dur.
Al siz sevinin. İbine oğlu ibineler sevinin.
O tam gözükmüyor, geri
Kupa
Yetti mi lan?
gel.
gel geri gel geri.
Geri gel biraz.
Açar içi içeri gol gelen gol.
Yetti mi?
Sevinin amına koyayım.
Ters tutuyorum lan.
Şogun.
Kupa nerede? Yavşak şikeciler kupa nerede?
Açar içi içeri gol gelen gol.
Ümitlendiniz değil mi?
Şuradaki mevzu ne?
He? Bir hafta daha ümitlendiniz değil mi?
O önceki, önceki kanka.
Göster onu da.
Önceki o.
Bize şerefsiz diyen malum başkan, şerefsiz sensin, hırsız baban, alçak
Biz bunu ismi.
Kanka.
ise başka adama kaçan anandır ulan.
Bu kimin bilmiyoruz baba biz.
Şampiyon.
Anonim. Anonim bu.
Anonim.
Anonim.
Anonim oldu
Ben senin anonim.
Sar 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 amına kodum yıkılmasın sar.
haykırışları.
Ben senin anonim.
Sar. Erken çıkacağız ha.
Yanlış adamlar var. Neyse.
Ha, olsun olsun ya.
O nasıl kafa konuşma amına koyayım.
Aferin Kerem.
Abdülkerim'in dört pozisyonu var abi.
Efendim canım.
Bir de ben var ya hangi maçta strese giriyorsam.
Çok rahat geçer ha. Ya buna nasıl strese girmeyeceksin?
Rahat geçiyor.
Şampiyonluk maçı lan.
O Reçerci oldu.
O da bok. O, o çok bok. Şuna bak.
Ayran da güzel olmuş ha.
Kariyerin dibine.
Ha.
Yerin gençler. Allah deyin çalışın da.
Şunu dik, İbo bunu öyle tut da şu şeyi patlatayım.
Şu şeyi söndür bunu. Geç bak güzel güzel buraya buraya.
Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay baba. Lay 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 lay. Lay baba.
Kurtlar Vadisi operasyonu bitmiştir. Yanlışıyla doğrusuyla bu mücadele benim şahsımda Türk milletine aittir. Takdir yüce milletimindir.